Sahipsiz köpekler için köpek köyleri, sahipli köpekler için de köpek parkları. Devletin kamusal alanları, arazileri, ormanlık alanları var. İhtiyaca yeter büyüklükte dönümlü ormanlık alan köpek köyü olarak tahsis edilebilir. Bu amaca özgülenebilir. Barınak büyüklüğünde bir yerden bahsetmiyorum ki ben zaten barınaklara tamamen karşıyım. Kesinlikle kapatılması gerekiyor. Benim bahsettiğim köpeklerin doğal yaşam alanlarının korunacağı ve insanlarla bağının da koparılmayacağı köpek köyleri. Araziye salıvermek gibi değil. Düzenlenmiş bir köyden bahsediyorum. Bu alanın etrafı tel örgüyle çevrilir. Sahipsiz köpekler uygun şekilde toplanarak bu alanlara götürülür. Burada kısırlaştırmaları yapılır, bakımları yapılır. Köpek sahiplendirmeleri yine buradan yapılır. Biliyorsunuz bazı köpek sahipleri köpeklerini barınaklara bırakıyorlar ya da sokağa salıyorlar. Bunu yapmak yerine buraya getirirler. İnsanların giriş çıkışlarına izin verilir. Hayvanseverler var. Kar kış demeden dağın başına gidip köpekleri besliyorlar ve bunu her gün yapan, bu işe gönül vermiş insanlar var. Bununla birlikte sahipsiz köpeklerden ciddi zarar gören insanlar, çocuklar var, korkanlar var, yaralananlar var, ölenler var. İki taraf birbirini tamamen dışlıyor. Hayvanseverler buraya istedikleri zaman giderler. Bu köpekleri kendileri besleyip orada yürüyüş yapabilirler, oynayabilirler, vakit geçirebilirler. İnsanların alınmadığı bir alandan bahsetmiyorum. Köpek parkları da köpeklerin ağızlıksız ve tasmasız olarak gezdirilmesine karşı. Peki ne yapacağız? Köpeklerin de gezdirilmeye ihtiyacı var, açık alana ihtiyacı var, yürüyüşe ihtiyacı var, oyuna ihtiyacı var. Bu ihtiyaçlarını şehirde çocuk parklarında karşıladıklarını görüyorum. Başka alanları yok, bunların da hakları var. Köpek parklarının yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ağızlıklarını çıkarırlar, tasmalarını çıkarırlar. İhtiyaca yetecek büyüklükte, semtine göre. Hukukta haklar hiyerarşisi vardır. İnsan hakları üst seviyedir. Onun da üstünde kamu hakkı vardır. İnsanların hakkı, bir kişinin özel şahsi hakkı değil de toplumsal menfaat en üsttedir. İnsan haklarının içerisinde de ayrıcalıklı haklar var. Çocuk hakları, kadın hakları, pozitif ayrımcılık. İnsan haklarının altında hayvan hakları, diğer canlılar. Hayvan hakları insan haklarının altında bulunuyor. İkisi eşit düzeyde olarak kabul edilmiyor. Sadece bizim ülkemizde değil, bu hukuktaki evrensel bir hiyerarşi. İnsanın can güvenliği söz konusu ise hayvanlara bir takım kısıtlamalar. Ama bu demek değildir ki köpekler imha edilecek. Birlikte yaşamayı bir şekilde planlamamız gerekiyor. Bunun fizibilite çalışmaları yapılır. Devletin tabii ki buna bir bütçe ayırması gerekiyor. Derneklerle işbirliği içerisine de girilebilir. Belediyeler belirli bir bütçe ayırır. Mamaları, kapkacakları, bakımları, çalışanlar, yaza ve kışa uygun şekilde köpek kulübeleri vesaire. Bununla birlikte bağışlar da mümkün. Biliyorsunuz köpek maması parası olarak toplanan paralarla dolandırıcılık faaliyeti yapanlar oldu. Yatlar, katlar, arabalar, alanlar, zenginleşenler oldu. Ünlülerimiz var, zenginlerimiz var, ciddi bağışlar yapmak isteyen insanlar var. Ama insanları bağış yapmaktan alıkoyan en önemli şey bu bağışların aslında nereye gittiği, amacına uygun kullanıp kullanılmadığı, şeffaf bir sistem oluşturulur. Herkesin e-devleti var. E-devlet üzerinden kendi belediyesine girer. Köpek köyü bağışı olarak bir buton olur. Oraya tıkladığında bağışını yapabilir. Bunun hemen yanında bir başka sekme her ay bir önceki ayın bağışlarının ne kadar olduğu ve bu bağışların nerelere harcandığı. Zaten bütün alımlar, satışlar faturalandırılmak zorunda. Mama, kapkacak, veterinerlik hizmeti. Bu bağışların nereye harcandığına dair o faturalar sisteme yüklenir. İnsanlar onları şeffaf bir şekilde oradan görebilmeliler. Diyelim ki çok yüksek bağışlar toplanıyor. Bu bağışların ihtiyaç fazlası kısmı başka alanlarda mesela burs verilebilir, ihtiyaç sahiplerinin bütçesine aktarılabilir ki bu da şeffaf bir şekilde orada zaten gösterilmeli. Bunda tabii bağış yapanın rızası aranır aranmaz falan, onlar detay konular. Zaten o işin içine girildiğinde bir pilot çalışma yapılır. Pilot bir il belirlenir. Önce orada başlanır. Bakılır eksisine, artısına, getirisine, götürüsüne. Gönüllülerimiz olduğu, karşı olduğunu beyan etmek güzel ama bu sistemin geliştirilmesini destekleyeceklerini, ellerini taşın altına koyacaklarını, iyi bağışlar yapacaklarını düşünüyorum. Hayvan gönüllüleri, hayvanseverleri bu süreçten kesinlikle dışlamamalıyız. Aksine bu süreci kotaracak, bu süreçte canla başla çalışacak olanlar zaten onlar.